Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Klarna ile ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Klarna'da ödemek istediğiniz siparişe gidin, ödeme seçeneklerine dokunun ve talimatları izleyin. Klarna ile ödemeyi bu şekilde yapabilirsiniz. Sadece sipariş bölümüne gitmeniz yeterli olacaktır. Ödemeyi Klarna ile yap seçeneğini göreceksiniz. Bunun üzerine tıklayın. Klarna ile ilgili ödemeyi buradan yapabilirsiniz. Yani ödeme seçeneklerinde mutlaka Klarna'nın olması gerekiyor. Ödemek istediğiniz siparişle alakalı burada tutarı görebilir. Öde butonuna basabilirsiniz. Bu sayede Klarna'yı kullanarak ödemenizi tamamlamış olacaksınız. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte Klarna ile ödeme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.